Dur, dur.
Gel, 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 gel. Gel, çekilecek. Buralarda rant dönüyor, rant.
Hadi gelin alın, hadi. Gelin alın, hadi.
Bura gelsin.
Hayır. Cumhurbaşkanı kendisi arayacak.
Ekmek davası.
Kendisi aramazsa ben kimseyi muhatap kabul etmiyorum. Cumhurbaşkanı kendisi arıyor. Kendisi canlı yayına bakar. Başkanım ben abi. Belediye başkanı da geldi. Hayır.
Abi toplu katliam. Vallahi toplu katliam.
Vallahi bırakırım bak kendimi. Bir masaya attılar lan. Vali. 35 bin lira çalışacağım. Bu adamdan menfaatim yok. Kimse iş almıyor. Bırak abi bırak. Bırak abi. Ya bırak abi ya. Bırakın.
Alo.
Benim hiçbir menfaatim yok burada. Yemiyor 35 bin lira alıyorum. Elini atanı yandırırım.
Tamam, hadi.
Kimse karışmasın lan. Karışmayın. Hepinize başlarım ha. Vali gelecek, vali.
Gel dostum. Böyle geç.
Arkadaşlar, Sayın Valim buraya kaldıralım. Sayın Valim bunlar uygunsuzdur.
Abi çektim.
İki tane, üç tane moruğu.